Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yalı Çapkını 34. bölüm kamera arkasından yepyeni fotoğraflar geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Birazdan sizlerle Yalı Çapkını 34. bölümden muhteşem gelen videoları paylaşacağım. Bu yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın, iyi seyirler.